Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ailevi hakların açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem için nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazmanız yeterli olacaktır. Ve daha sonra, bu arada kalemimiz bitiyor. Bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı almamız ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömmeniz yeterli olacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da daha farklı bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kemik ağrıları için. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra bilgisayar çıktısı alalım. Ve bu kağıda nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve yanınızdan hiç ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte olumlu sonuçları görmeye başlarız Allah'ın izniyle. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da bana soru sormak isterseniz WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.